Be the preacher, would you be my? It's the done, the done, done. I still got a lot of shit to learn, I'll admit it. It's the done, the done.
Evet arkadaşlar, hepiniz Oyun Kralı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e, bir World of Warship videosu ile karşınızdayım. Gördüğünüz üzere e, Albany tar tank diyeceğim yine e, gemisiyle karşınızdayım arkadaşlar. Şu an grafik kalitesi o kadar iyi olmadığı için benim bilgisayarda çok fazla özelliklerini göremeyebiliriz bu tankın. Zaten bu tankı ben tanıtmıştım ve Louis tankı gördüğünüz gibi bu şekilde büyük kruvazör diye bir ses geldi. Hmm. Şöyle arkadaşlar, bu canlı yayın elli aboneye özel olacak. elli abone e, olduk. Herkese çok teşekkürler. elli abone olduğumuz için bu sene açtım bu kanalı. elli abone olduk. İnşallah e, bu sayı giderek artar. Evet. E, o yüzden gördüğünüz gibi bu şekilde. Evet, e, canlı yayın gibi olacak arkadaşlar ama ol, canlı yayın tam olarak olmayacak. O yüzden e, sizlere bu videoyu tam anlamıyla World of Warship'i oynayanlar için izlemenizi tavsiye ederim. Evet, S T Louis ile savaşımıza girelim. Savaş için kulüpteyiz şu an. beş diyor ha. Şimdi arkadaşlar bu ekran bin iki yüz seksen yedi yüz yirmi olduğu için yani bazı yerleri göstermiyor ekran. O yüzden e, büyük ihtimal videoda gösterir de yani tam olarak göstermez benim dediğim. Yeni tan yere. İlk defa burada savaşıyorum? Hayır. Ama bilmiyorum. Egemenlik. Şimdi girer savaş inşallah. Ekip üyelerimize bakalım. Seviye dört. Artı var. Uçak gemisi artı dediğim. Ee, şu şekilde hem Warship hem de normali de yapacağım. Savaş başlamadı galiba. Evet, başlamış. Evet, herkes hareket etmeye başladığına göre savaşımız başlamış. Şimdi bakalım ee, nereye gidiyor arkadaşlar. Dümdüz yardıralım mı?
Şöyle toplarımız toplansın. Şimdi ben çapraza doğru gideceğim için şu şekilde arkadaşlar, önceki savaşımızda dediğimiz gibi bu daha on dört tane, e, topu var bu tankın. Ben zırh delici kullanacağım. Daha çok zırh delici kullanıyor. Gayet güzel bir oyun. Tabii ben fazla oynamıyorum World of Tanks'tan. üç gün sonra da arkadaşlar, e, Big Max görevi var. Onunla beraber tamamlayacağız. Yani iki üç saatte video olabilir. Yani iki saat diyelim en fazla. Son beş D P C'ni birlikte video çekerek tamamlarım ben. beş bin deneyim kala. Yani yirmi bin D P'de alıyorsunuz seviye altı. Ticker Max'i kiralamayla alak-, alakası bir şey yok yani. Ben kiralanmış sanıyordum ama yüzde elli veriyor. Yani o tank alanlar boşuna parayla satsınlar, o görevde tekrardan alsınlar yani. Herkese olacak yani o tank ama seviye onda olanlar için çok önemli bir tank olmayabilir ama seviye on çok fazla para kaybettiriyor. Evet, şimdi oyunumuza dönelim. Şimdi biz, e, en sağdan gidiyoruz. Sağdan dediğim bu taraftan. Şu an görüş, görüş olan kimse yok ve bizim neydi o? Şimdi unuttum tekrardan da arkadaşlar. Biz şimdi kruvazörüz. Şimdi düşman artısı da var. Şimdi bizim ona, e, mesafemiz yok ama on metre sonra mesafemiz olmaya başlayacak. Ve atışlar başladı. Şöyle biz, e, gemimizi yön veriyoruz. Belki atışımız olabilir, belki olamaz, bakalım. Hadi, hadi. Hepsi de hadi ya.
The enemy team has taken the lead.
B noktasına geçiyor. B nereden çektiyse B noktası. Evet, bir isabetimiz oldu. Evet, tam da düşmanın geldiği noktaya doğru attım. Bir daha vuruyorum. Iskalama sakın. Çok güzel. bin dört yüz seksen bir hasar. Devam. Haydi bakalım. Bana şey yapmasın. Durmuş orada da yangın var. Tamam, onu hemen tamir edelim. Düşman geriye doğru gidiyor.
Problem solved, sir.
Tamam. Bir buçuk dakika dayanmamız lazım. Bu şekilde. Ne oluyorsa artık.
Torpedoes to port.
Ardan. Hayır, hayır ya. Neden bu böyle sesleri değişti oyunun birden? Allah Allah, ben de anlamadım. Eyvah eyvah, torpidolar geliyor.
Enemy destroyer blown up.
Devam devam, fullce git, tamam. Torpidolar gelmedi. Şu an yeniyoruz. Ve çok kötü sesler çıktı biraz önce. Lag oluştu galiba. Yani bizim şey de bozuldu. Hasarlı dümen ve yanıyor, yanıyoruz, öleceğiz. altmış öldü. Derba bakayım. İşte arkadaşlar, adam bize şey attı ya, torpido attı işte, geldi. Yok olduk maalesef. on iki hasar, on iki tane atış yaptık. Maalesef bu şekilde. Limana çıkış. İşte arkadaşlar benim şu bilgisayar yüzünden oluyor bu şeyler. Hatta bilgisayar ısınıyor o şekilde. Albany ile yapalım bu sefer de. Amerika, Amerikan seviye iki premium. Şurada görevler var arkadaşlar. Görevlere gidebiliyorsunuz. Şu an hala liman gelmedi gördüğünüz gibi. Şu teknik ağacı gidelim biz. Bari liman gelene kadar. Samson. Şunu aldım arkadaşlar ben. Muhrip. Muhripmiş. Şu zırhlı, şu da uçak gemisi. Uçak gemisini ben unutuyorum. Artı diyorum. Artı World of Tanks'ta arkadaşlar K M T olarak kundaklı motorlu topçu. Şu Samson, Samson. Evet, Albanya ile girelim savaşa. Sonra Sanrio'yu da gireriz. altmış bir diyor. İşte o yüzden sıkılıyorum arkadaşlar şu limandaki F P S yüzünden.
Sancak için E'ye basın. Hmm. Ekip üyeleri e, seviye üç zırhlı soğutu Karol, Güney Karol, Lina. North kuzeydi. Soğut güney. Mesela e, East Batı mıydı, Doğu muydu? Tam olarak şimdi şey yapamayacağım. Kafam karışık zaten. East Doğu'du galiba. West, heh, West Batı'ydı. Şimdi aklıma geldi. Hadi bakalım. Kaç dakika olmuş savaş başlayalı? Bayağı mı oldu? Diyorum ya arkadaşlar, video çekerken çok kötü şu F P S. Beni çok kötü yapıyor. Normal oyunda öyle bir şey yok. Oynarken ben mesela. En sağa gideceğim. Albany ile, Albany ile. Zırh dereceye geçelim. Mesela Q'ya oraya basıyorsunuz arkadaşlar, şey yapıyor size. En yakın iskeleye mi bir yere yerleştiriyor galiba. Otomatik gibi bir şey. Şu an e, kaç? üç topumuz aktive oldu. dördünü de aktive edelim. Tamam. Yeter gibi. Başka Albany varmış bir tane daha. Albany'yi alanlar daha çok bu oyunu aslında Türkler de oynuyor. Bak çarpacağız adama ya. Ha. Şöyle biraz daha düz gidelim. Birazdan düşman görünüyor. Tabi şeyler e, neydi onun adı? Jihikumo avcıyla da oynayacağız. Gemi avcısı gibi bir şey. Şu orada tek kalan bir şey var. Bir tane de avcı var şurada. Bilmiyorum spot edilip edilmediğine. Evet. Şurada beş kilometre ile yedi kilometre arasında bir hedef daha var. Şimdi geleceğiz ona. Ateş etmek arkadaşlar oyunun F P S'ini de düşürüyor. Herkes de bir de. Evet, orada gördüm. Evet. Belki gelir, belki gelmez, onu bilmem.
The enemy team has taken the lead.
Baksan hiçbiri gelmedi. Of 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 of. Beni çok pis vuruyor ama ben de ona bir isabet verdim bir kere. Oo, şeylerle geliyor. Tamam. Geçeceğiz, geçeceğiz. Geçtik. Soldan geldi o vuruşlar. Asıl o taraftan devam ediyor da bu. Avcı. Çok güzel iki. Gelemez onlar bana, gelemez. Of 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 orada. Tamamdır. Ben de böyle dümdüz ilerlerken karşıma koskocaman kruvazör çıkıyor. Gelemez. Hemen önüne vuruyorum. Oo. Oh be, geçti. Şöyle yapalım bir de. Tamam. Allah'tan orta hasar. Tamam hemen. Çok güzel. Şurada bir düşman gemisi var. Hemen yavaşlayalım. otuz atış yaptık. Çok iyi Albany ile. Sevdim ben bu premium gemiyi. iki buçuk metre varmış aramızda. O bana doğru çevirmedi şu an. Şöyle azaltalım. Ah be, motor gitti ya. Motor yalnız. Hadi be yangın.
Yangın çıkarttı bende. Evet, bir otuz altı hasar da otuz altı değil ya, bayağı yaptık. <laughs> Yaklaşık elli isabet ile oyunu bitirdik. Ama bizim takım kazanamadı maalesef. Gördüğünüz gibi bakalım. Yani oyunda seviye iki olarak ben bir, bir ben zaten bir kişi yok etmişim. Bir de bu sol Roger Chester diye bir tank yok etmiş arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bir duraklattım videoyu. Tamamdır. Şimdi bir de size, e, veyahut da sonra arkadaşlar, çünkü klanımda önemli bir savaş var. Yenilgi zaten biliyorduk bunu. kırk beş bin aldım. dört yüz yetmiş beş serbest deneyim, yirmi dört serbest deneyim. yirmi dört deneyim almışım. kırk sekiz hedef isabet. Ara sıra da videolarını arkadaşlar size de aktarırım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ikinci benim ama maalesef takım, e, kötü oynadı diye gördüğünüz gibi bu şekilde. Yoksa bir bin puana yakın alabilirim arkadaşlar. Onu demek istedim. Evet, hoşçakalın arkadaşlar, esen kalın.